Sevgili gençler, 16. soruya baktığımızda bir olayın olma olasılığı yine aynı şekilde olasılık formülünü vermiş. Renkleri dışında özdeş olan toplardan 4'ü kırmızı, geri kalanı beyazdır diye söylüyor. Bu topların tamamı aşağıdaki boş ABC torbalarına dağıtılıyormuş. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşit olduğunu söylüyor. Buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye belirtiyor. Şimdi toplardan 4 tane, sadece ve sadece 4 tanesi kırmızı ve bu topların tamamı aşağıdaki ABC torbalarına dağıtılıyor. Tabi torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı diye belirtiyor. Eşit mi dağıtıyor ona bir bakalım istiyorum. Şayet eşit dağıtıldığında, yani 3 tane torbada tabi 4 tane şey var. Şimdi başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kırmızı olma olasılığı birbirine eşitmiş bu arada. Rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı. Şimdi şöyle alalım. Mesela diyelim ki 4 kırmızı top. Farz misal 2 tanesi A torbasına, birer tanesi de B ve C torbalarına yerleştirildi. Şimdi böyle bir durumda toplam top sayısı burada mesela A torbasında B ve C torbaların 2 katı olmak zorunda. Eğer ki o şekilde olursa, ki zaten başka türlü olmayacaktır. Ama şöyle de bir şey var. Mesela 4 tane topların tamamı aşağıdaki dağıtılıyor. Diyelim ki 4 tane kırmızı topun hepsi buraya geldi ama bu sefer eşitlik durumu olmaz, oluşamaz. Yani ancak 2, 1, 1 şeklinde dağıtılmak zorunda. Öbür türlü mesela 4 tane kırmızı topu ben sadece A torbasına koydum. B ve C torbalarından herhangi bir top çektiğimde bunun buradan kırmızı gelme olasılığı hiçbir şekilde olmaz. Yani kırmızı gelme olasılığı 0 olur. Çünkü hepsi beyazdır. Bu durumda yani toplam top sayısı da aynı şekilde 4'ün bir katı olması gerekiyor. Yani burada 2 parça, bir parça ve bir parça olmak üzere 4'ün katı olması gerekiyor. Bu durumda baktığım zaman 80 4'ün bir katı, 88 4'ün bir katı, yine 92 4'ün bir katı ama 82 sayısı 4'ün bir katı olmadığı için burada ben Bolu şıkkını işaretlerim.
17. soruya baktığımızda her birinin kütlesi 40 kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilogram gelmektedir diye söylüyor. Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallarla eşit kütleye sahip çuvallar konularak arttırıldığında toplam kütle 1344 kilogram olmaktadır diye belirtiyor. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır diye belirtiyor. Şimdi şöyle baktığımızda yine bu da bir EBOB EKOK sorusu üzerinden gidiliyor. Yani 720 ile 1344'ün yani en büyük ortak böleni üzerinden gideceğiz. Çünkü bizden çuvalların sayısını minimum olarak istiyor. Bu arada her birinin kütlesi 40 kilogramdan az olarak belirlemiş. Bu şartı da unutmadan gidelim. Kağıt üzerinde çözümümüze bakalım. Sevgili gençler, şimdi 720 kilogram olan başlangıçtaki tartının üzerine 624 kilogramlık bir ağırlık ekleniyor ve bu da 1344 kilogram yapıyor. Tabi buradaki hesaplamaları iyi yapmamız lazım. Yoksa uğraştırır. Şimdi 720 ile ya burada mesela x kadar şey var. Burada da y kadar çuval var. Üzerine ekleniyor. Biz bunları bulmamız için ortak bir ifade bulmamız gerekiyor. Az önce söylediğim gibi. 720 ile 624'ün EBOB EKOK çizgisini çekerek en büyük ortak bölenini bulalım. Önce 2'ye böldüğümüzde burası 360, burası ise 312 yapmaktadır. Bir daha 2'ye böldüğümüz takdirde iki tarafta 2'ye bölünecektir. Burası 180, burası ise 156 olacaktır. Daha sonra bir daha 2'ye böldüğümüz takdirde burası 90, burası ise şöyle bir bakalım 88 olacaktır. Bir daha 2'ye böldüğümüz takdirde burası 45, burası ise 44 olacak. Şimdi baktığımızda şöyle gidelim. Şimdi 156, tabi burası 78 olacak. Öyle bir yanlış hesap yaptım. 78, 140, 156. Burası da 78 ise 39 yapacaktır. İşlem hatası yapmaktan kaçının gençler. Şimdi tekrar 2'ye böldüm. 39. Burada 3'e bölme şansım var. Burası 15. Burası ise 39'u böldüğüm zaman 13. Artık şu ikisi aralarında asal iki sayı oluyorlar. Yani burası 3 kere 5. Burası ise sadece ve sadece 13'ten ibaret. Şimdi buraya aldığım zaman en büyük ortak bölen, dikkat ettiysek.
2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 3 48 yapmaktadır. Ama bizim hatırlarsanız soruda her birinin kütlesi 40 kilogramdan az ve birbirine eşit olması gerekiyor. Yani buradaki bir çuvalın ağırlığı neyden küçük olmak zorunda? Yani 48 maalesef 40'tan büyük ve bu olmaz. Ama şöyle aldığımız takdirde mesela 2'nin birini yok ettiğimizde ki bize en büyük ağırlık lazım. Mesela 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2 24 şeklinde gideriz. Yani 24 dediğimiz şey de 40'tan küçüktür ve bu da bizim için doğru bir ifade olur. Peki başlangıçta şu durumda, yani 720 tane çuval, yani 720 kilogram var ve biz bunu 24 kilogramlık çuvallara böldüğümüzde sayı çıkacaktır. Ama bizim için önemli olan kısım 624 olan kısımdır. 624'ü ben 24 kilogramlık çuvallara böldüğümde sonradan eklenmiş olan çuval miktarı bizde bulunacaktır. Ki 624'ü de şöyle basitçe 24'e böldüğümüz takdirde burası 62'nin içinde 24 2 keredir. Burası da 48'dir. 12'den 8 çıktı. 4. 5'ten 1 çıktı. Şöyle 144'ün içinde de 24 6 kere vardır. Burası da 144'tür. Toplamda gördüğümüz üzere 26 tane çuval çıkmaktadır. Bu da C şıkkına karşılık gelmektedir. Evet, bu sınavda orijinal bir soru olmuş. Çok aşırı zor olmayan ama şuradaki işlemleriyle biraz yani sayıların büyüklükleriyle uğraştırabilecek bir soru olmuş diyebiliriz. Gençler, 18. soruya baktığımızda A eşit değildir 0 ve M, N tam sayılar olmak üzere burada üslü sayılarla ilgili özellikleri veriyor. Bir fabrikada üretilen mavi ve kırmızı renkli otomobiller bir galeriye iki tır ile taşınmaktadır. Bu otomobillerin birer adedinin kütleleri şöyle tablo, birer adedinin kütleleri tablo 1'de, tırların taşıdığı otomobillerin sayıları tablo 2'de gösterilmiştir. Şimdi otomobillerin kütlelerine baktığımızda mesela mavi otomobilin kütlesi 4 üzeri 5 kilogram, kırmızı otomobilin kütlesi ise 2 üzeri 11 kilogram olarak belirlenmiş. Yani şunu da 2 üzeri 10 diyebiliriz 4 üzeri 5 yerine. Tırların taşıdığı otomobil sayılarına baktığımızda şimdi A tırının taşıdığı otomobil sayısını görmüyoruz. Yani göstermiyor. Şimdi A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı otomobillerin sayıları birbirine eşittir diye söylüyor. İki tırın taşıdığı otomobillerin toplam kütlesi 2 üzeri 14 kilogram olduğuna göre A tırı ile taşınan otomobil sayısı kaçtır diye soruyor. Bunu hemen kağıt üzerinde çözelim.
Mavi otomobilin kütlesi 4 üzeri 5 kilogram, yani o da 2 üzeri 10 kilogram olur. Yani bunu bu şekilde almakta fayda var. Kırmızı otomobilin ise ağır, yani kütlesi 2 üzeri 11 olarak verilmiş. Yani o da 2 üzeri 11. Aslında kırmızı otomobilin kütlesi mavi otomobilin kütlesinin şöyle baktığımız zaman ya iki katı gibi görünmese de iki katı. Yani 2 üzeri 10'u ben 2 ile çarptığım takdirde 2 üzeri 11 bulmaktayım. Şöyle bir şey veriyor bize. Diyor ki şimdi önce B tırındaki otomobillerin kütlelerini bir almamız gerekiyor. Yani şimdi 4 tane mavi vermiş ve artı 3 tane de kırmızı otomobilimiz var. Bu 4 tane mavi demek, yani şöyle 2 üzeri 2 çarpı mavinin ağırlığına baktığımız zaman 2 üzeri 10 artı 3 çarpı 2 üzeri 11 veriyor. Biz buradan şöyle bir şey yapabiliriz. Yani şu 2 üzeri 2'yi ben 2 çarpı 2 şeklinde dağıtsam, 2 üzeri 10 yapsam, şu beraberinde ne yapacaktır? 2 üzeri 11 yapacaktır. Yani 2 çarpı 2 üzeri 11 artı 3 çarpı 2 üzeri 11'den ben burayı 5 çarpı 2 üzeri 11 bulabilirim. Yani B tırının taşımış olduğu kütle bu kadar kilogrammış. Şimdi baktığımızda toplam kütleyi 2 üzeri 14 olarak veriyor. 2 üzeri 14'ten ben şunu yapabilirim. 2 üzeri 14 aynı zamanda nedir? 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 11'dir. Yani bu da 8 çarpı 2 üzeri 11 yapmaktadır. Şimdi 8 çarpı 2 üzeri 11'den ben 5 çarpı 2 üzeri 11'i çıkarttığım takdirde 3 çarpı 2 üzeri 11 ifadesi kilogramını bulabilirim. Bu nedir? Bu A tırına ait, yani A tırındaki mavi ve kırmızı otomobillerin tamamının ağırlığıdır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Otomobillerin sayıları birbirine eşit oluyor. Şimdi yani mavi araçtan mesela x tane var. X çarpı 2 üzeri 10 artı yine kırmızı araçtan da x tane var. 2 üzeri 11 olmuş oluyor. Bu da x parantezinde şöyle yapar. 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 11 olmuş olur. Ben şayet şöyle yaptığımda mesela x çarpı 2 üzeri 10 parantezinde şu iç kısmı alsam eğer, o da şunu yapmaktadır. Derim ki şöyle belirteyim. 2 üzeri 10'dan bir tanedir. Diğerinden de 2 tanedir. Ve bu da toplamda 3 yapmaktadır. Bu durumda 3x çarpı 2 üzeri 10 yapar. 3x çarpı 2 üzeri 10 da eğer 3 çarpı 2 üzeri 11'e yani 6 çarpı 2 üzeri 10'a eşitse eğer, buradan ben x'i direkt ne bulurum? 2 bulurum. Ve bu durumda x'i 2 bulduğuma göre, yani her bir otomobilden ikişer tane varsa A tırı ile toplam taşınan otomobil sayısı burada ne olmuş olur? 4 olmuş olur. Bu da B şıkkına karşılık gelir. Bayağı orijinal olduğunu söyleyebilirim sorunun. Zor olmasa da uğraştırıcı ve orijinal güzel bir soru olmuş. 19. soruya baktığımızda kare şeklinde boş bir panoya kare şeklindeki 3 eş mavi karton köşegenleri panonun köşegeni ile çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı 6x kare artı 36x artı 54 cm karedir. Kartonların üst üste gelen bölgelerin her biri alanları 1 cm kare olan karesel bölgelerdir. Buna göre panonun çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden verilen cebirsel ifadelerden aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi baktığımızda yani bütün mavi kartonlar bu arada birbirine eşit ve şurada birer santimlik, yani bir kenarı 1 santim olan karesel bölgeler var. Ve burada ona göre bir hesaplama yapacağız. Kağıt üstünde bunu yapalım hemen. Sevgili gençler, buradaki şimdi her bir yerleştirdiğimiz mavi karelerden şöyle bir şey çıkarabiliyoruz. Mesela mavi karenin buradaki alanına diyelim ki bir kenarına A olduğunu varsayalım. Ve bu A dediğimiz uzunluk şuraya aynen yansısın. Ve şuradaki dikkat ettiysek burada bir uzunluk mevcut. Ve burası da yani şuradaki birden dolayı şuraya yansımış hali A eksi 1 olacaktır. Ve burada da aynı şekilde, yani buradaki kesişim noktası da yine aynı şekilde A eksi 1 şeklinde yansıyacaktır. Yani en dışarıda kalan karenin burada alan yani şeysi bir kenarı bu durumda 3A eksi 2 olarak bulunmaktadır. 3A eksi 2'nin tabii bir karesi olacaktır ama şöyle belirtelim. Mesela şu var. Şimdi 3A eksi 2'nin karesinden ben mesela şunu çıkartıyorum. Diyorum ki A kareden 3 tane alıyorum. Şimdi şöyle parantez içinde koyalım. 3 tane A kare. Ama şunları Şöyle yapmam gerekiyor. Mesela 3 tane a kareden şu iki arkadaşı da ayrıca çıkartmam gerekiyor. Yani 3a kareden 2'yi mecburen çıkartmam gerekiyor. Burada da hani en son 2'yi çıkartabilirim. Hani daha sonraya da bırakabilirim. Ve bu 2'yi şöyle ayıralım. Mesela 3a kare 3a eksi 2'nin karesi eksi 3a kare artı 2 şeklinde bizim karşımıza çıkar. Ve bunun da verilen eşitlik ki şöyledir. 6x kare artı 36x artı 54 olarak bize verilmiş. Ben bu şu kısmı eğer ki 6 parantezine alırsam x kare artı 6x artı 9 olarak bulurum. Ki biraz daha sadeleştirmem gerekiyor. Bu nedenle ben bu tarz bir hesaplamayı yaptım. Şimdi burada bu arkadaş 3 ile 3'ün çarpımı ve bu arkadaş da x ile x'in çarpımı. Buradan da çıktığı zaman 6 parantezinde x artı 3'ün karesi olarak biz bunu buluyoruz. Şimdi gelelim şuradaki işleme. Şimdi buradaki işleme baktığım zaman buradan iki kare farkı çıkaramıyorum. Mecburen yapacağım iş burada 9a kare eksi 6a, yani şöyle 3 kere 2 değil hatta 12a olacak. Eksi 12a artı 4'ten eksi 3a kareyi çıkarttıktan sonra artı en sonunda 2 ekliyorum. Şimdi şununla şunun arasındaki işlemi yaptım. 6a kare daha sonra eksi 12a artı 6 şeklinde burayı buluyorum. Bu arada tabii şu da var. X kare artı 6x artı 9 şeklinde gidiyor. Burayı da ben 6 parantezine alsam a kare eksi 2a artı burası da ne çıkacaktır? 1 şeklinde çıkacaktır. Bu da 6 parantezinde a eksi 1'in karesidir. Dikkat ettiysek burası da 6 parantezinde x artı 3'ün karesi çıkmaktadır. Yani buradaki 6'lar sadeleşirse şayet a eksi 1'in ben x artı 3'e eşit olabileceğini varsayabilirim. Ve burada da a'nın x artı 4 çıkabileceğini öngörüyorum. Peki şöyle soruyoruz bu sefer. Panonun hani genel olarak çevresini soruyor. Şimdi ben bunu buldum. Panonun çevresine baktığım takdirde panonun bir kenarı neydi? 3a eksi 2 idi. 3a eksi 2'den ben burada ne almak zorundayım? 4 tane almak zorundayım. Bu 4 tane aldığımda yani öncelikle şu içerideki işlemi yapsam olur. Yani a yerine x artı 4 yazacağım. Şöyle 3 x artı 4 parantezinde eksi 2 en sonunda da çarpı 4 aldığımda bu da eşittir 3x artı 12 eksi 2 çarpı 4 olur. Buradan da 3x artı 10 çarpı 4'ten eşittir 12x artı 40 ifadesini bulurum. Bu da cevaplardan Adana şıkkına karşılık gelmektedir. Evet gençler, 2020 LGS'nin son matematik sorusuna bakıyorum. Şimdi 20. soruda bir okulun Ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuştur. Bu anketin sonuçları sütun grafiğiyle ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının dağılımı daire grafiğiyle verilmiştir diye söylüyor. Şu dikkatimi çekti. Bu gördüğüm sanırım ikinci ya da üçüncü, hatta ikinci yani daire ve sütun grafiği sorusu. Tabii konular kısıtlı olunca mecburen yani soru dağarcığı da ona göre dar kalıyor. Şimdi bakıyoruz birinci grafikte ziyaret etmek istedikleri yerlere göre öğrencilerin sayılarını veriyor. Mesela Yasonburnu, Ulugöl, Kaya Mezarlığı ve Boztepe. Şimdi yani en çok Yasonburnu'nu ziyaret etmek istiyormuş öğrenciler. 30 kişi orayı, 15 kişi Ulugöl'ü, daha sonra 10 kişi Kaya Mezarlarını ve 5 kişi de Boztepe'yi ziyaret ediyormuş. Ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin dağılımlarına baktığımız zaman kız öğrenci sayısı yani burada 150 ile tabii bu tarafta 210 olacaktır. Burada 30 dereceyi biz baz alabiliriz. Tabii yani şurada genel olarak ankete katılanları o şekilde alacağız. İlk önce toplam ankete katılan öğrenci sayısından yani bakarak yani 30, 15, 10 ve 5'e göre ki kaç oluyor? 30, 45, 50, 55 şeklinde. Buna göre kız ve erkekleri şöyle ayıracağız. Yani toplamda ne kadar kız öğrenci var, ne kadar erkek öğrenci var bunu bulacağız. Daha sonra ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarını ziyaret etmek istedikleri yere göre dağılımlarını aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiştir. Mesela Yasonburnu'na gitmek isteyen kız ve erkek öğrencilerin dağılımını vermiş. Ulugöl'e gitmek isteyen kız ve erkek öğrencilerin dağılımını vermiş. Kaya Mezarlığı'na gitmek isteyen kız ve erkek öğrencilerin dağılımlarını ayrı ayrı vermiş. En son bize Boztepe'ye gitmek isteyen kız ve erkek öğrencilerin dağılımlarını soruyor ki zaten bundan ve bundan tek tek yani grafiği okuduğumuzda şu Boztepe'ye gitmek isteyen erkek öğrencilerin ve kız öğrencilerin sayıları otomatikman zaten çıkacaktır. Buna göre hesaplamamızı kağıt üzerinde yapalım. Öncelikle toplam öğrenci sayımıza bir bakıyoruz. O da şu şekilde oluyor.
Yani toplamda mesela Yason, şöyle yazayım yine ben, Yason Burnu dediğimiz yere 30 öğrenci gitmek istiyor. Daha sonra Ulugöl dediğimiz yere 15 öğrenci gitmek istiyor. Daha sonra kaya mezarlarına gitmek isteyen, bu arada bunlar Türkiye'de nerede yani bilmemiz gerekiyor. Boztepe'yi türkülerden biliyorum. 10 kişi. Boztepe'ye de şöyle 5 kişi gitmek istiyor. Toplamdaki öğrenci sayısı 45, 50, şöyle bakıyorum 45, 55 ve 60 kişi olmuş oluyor. Şimdi toplam erkek öğrenci sayısı 210 dereceye karşılık geliyor. Kız, yani şöyle yazayım, erkek, kız öğrenci de 150 dereceye karşılık gelmiş oluyor. Bu durumda mesela 210, şöyle 30'dan ele alsam burası 5K, burası da 7K olmuş oluyor ki toplamı 12K yapmış olur. 12K 60 öğrenciye şöyle karşılık gelir. Yani K dediğimiz 5 öğrenciyi temsil etmektedir. Bu durumda toplamda 35 erkek, toplamda 25 kız var ve toplam doğal olarak 60 kişi elde ediyoruz. Şimdi aşağıdaki daire grafiklerine bakarak yani mesela Yason Burnu'na gitmek isteyenlere bir bakıyoruz. Yason Burnu'na gitmek isteyen şöyle tek tek alalım. Yason Burnu'na gitmek isteyen mesela kız şöyle alacağız. İlk önce kız öğrenci sayısı 144 derece üzerinden alınmış. Şimdi 360'tan çıkardığımız takdirde burası ne yapmaktadır? Şöyle basitçe bir hesap yapalım. 360, 144 çıkardığım zaman burası 6, 16, 216 yapmakta. Şimdi 216 derecede burada erkek olmuş oluyor. Daha sonra yine aynı şekilde mesela Ulugöl. Ulugöl'de de tam tersini almış. Şöyle bir bakalım. 200, burası da 144 derece erkekler, 216 derecede kızlar. Yani kızlar daha çok, ya Ulugöl'e gitmek isteyen öğrencilerin içinde kızlar daha fazlaymış. En sonda kaya mezarlarına gitmek isteyenlere bakıyoruz. Kızların derecesi 108, erkeklerin derecesi de şu durumda ne olmuş oluyor? 200 252 olmuş oluyor. Yani 360 toplamıyla 252 erkek olmuş oluyor. Ufak bir EBOB EKOK hesabı yaptıktan sonra ki 216, 144, 144, 216, 252 ve 108'i aldığımızda 3'e 2, 2'ye 3 gibi parçalar düşmekte. Şimdi Yason Gölü'ne baktığımızda ki toplam öğrenci sayısı 30 olduğuna göre ve 5 parçadan oluştuğuna göre her bir parça 6 tanedir. Burası 18, 6 kere 3 18 yapmakta. Burası da 12 öğrenci yapmaktadır. Yani 12 kız öğrenci ve erkek öğrenci yapmakta. Şimdi baktığımızda Ulugöl'e baktığımızda yine 5 parçalık bir şey var. Ulugöl'de 15 kişi ve her parça 3 parçayı temsil etmekte. Burada 6 tane erkek ve 9 tane de kızı temsil etmektedir. 7 parçaya 3 parçaya baktığımızda Kaya 10 parça. Yani her bir parça bir öğrenciyi temsil edecek. Bu durumda da burası 7 tane erkek ve 3 tane kız olacaktır. Şimdi genele baktığımız takdirde ki şöyle bize soru şunu soruyor. Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrenci sayısını sorduğu için buradan 7 tane erkek, 6 tane erkek ve 18 tane erkeği baz alıyoruz. 18, 6 daha 24 ve 7 tane daha o aldığımız zaman 31. Toplam erkek sayısı ise 35 ise bu durumda Boztepe'ye düşen erkek sayısı da 4 olmuş olur. Başka kız sayısını hesaplamamıza gerek yok. Buradan da cevabımızı Denizli olarak ifade edebiliriz. Bu soruda gençler yani şu 216 derece ve 144 derece ile sadece ve sadece uğraştırmak istemişler. Gayet kolay bir soru olabilecekken sadece burada böyle bir Milli Eğitim bu tarz bir amelelik katmış diyelim. Açıkçası çok gereksiz olmuş bence. Yani burada 252 ve 108 gibi sayıların tek tek EBOB EKOK'larını bulma ihtiyacı duyuyorsunuz. Zaten grafiği okumak belli bir zaman alıyorken bu tarz bir şeye girilmiş. Açıkçası çok da hoşuma gitmedi. Çok da güzel gelmedi. Bu tarz gereksiz yere uğraştırıcı sorulardan pek hoşlanmıyorum. Böylece şimdi matematik sorularını bitirmiş olduk. Halis Hocam hesabını takip etmeyi, YouTube kanalını takip etmeyi ve biz ve o kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her daim size başarılar diliyorum ve Çılgın Sazanım da size başarılar diliyor. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.